2010 yılında Florida'daki SeaWorld'de düzenlenen gösteride ziyaretçiler öğle yemeklerini yerken bir yandan da eğitmen Dawn Brancheau'nun parkın en büyük orkalarından biri olan Tilikum'la etkileşimini izliyordu. Sakin ve keyifli bir gündü. Ama birkaç dakika sonra tarihe geçecek bir trajedi yaşanacaktı. O gün yaşananları hala hafızalarından silemeyen tanıklar var.
Able to get the images out of your mind about what happened that day. And can you take us back to what you actually witnessed at the park?
I showed up at the pools where Tilikum had taken Dawn into, and it was very chaotic.
Gösteri bittiğinde Dawn rutini gereği Tilikum'un başını okşuyordu. O ana kadar her şey normal görünüyordu. Sonrasında yaşananlar ise tanıklar tarafından farklı şekillerde hatırlanıyordu. Bazı tanıklar Tilikum'un Dawn'ın at kuyruğunu yakaladığını söylüyor, diğerleri ise kolundan ya da omzundan çektiğini iddia ediyorlardı. Ama ne olursa olsun her şey bir saniyede olmuştu. Dawn ortadan kaybolmuştu. Devasa bir güç tarafından havuzun derinlerine doğru çekiliyordu. Seyirciler gözlerinin önünde yaşanan olayları dehşet içinde izliyorlardı. Tilikum, Dawn'un sudan çıkmasına asla müsaade etmiyordu. Saniyeler dakikalara dönüştü, dakikalar acı dolu bir bekleyişe. Tilikum, Dawn'ı tam 45 dakika boyunca bırakmadı. Peki neden? Bu dev canlıyı çileden çıkaran şey neydi? Olayın görüntüleri nereye kayboldu? O günün trajik olaylarını anlayabilmek için biraz geriye gidelim. O gün yaşanan olayları anlayabilmek için öncelikle Dawn Brancheau'nun hayatını ve kariyerini inceleyelim. Dawn Brancheau'nun deniz hayvanlarına sevgisi daha çocuk yaşlarda başlamıştı. Ailesiyle Orlando'ya yaptığı bir tatilde deniz hayvanlarının gösterisini izlerken ileride bir orka eğitmeni olmak istediğine karar vermişti. Bu hayalin peşinden giderek SeaWorld'e katıldı ve tam 15 yıl boyunca orkalarla çalıştı. Dawn işine son derece bağlıydı. Orkalarla çalışmanın fiziksel olarak ne kadar zorlu olduğunu bildiği için sürekli formda kalmaya özen gösteriyordu. Maraton koşuyor, bisiklet sürüyor ve fiziksel antrenmanlar yapıyordu. Karizması, sahne hakimiyeti ve hayvanlarla olan uyumu sayesinde orka şovlarının sevilen yüzü haline gelmişti. SeaWorld'e milyonlarca dolar kazandıran en popüler eğitmenlerden biri olmuştu artık. Fakat Dawn bu işin tehlikelerini de çok iyi biliyordu. Başka parklarda ve SeaWorld'de orkalarla ilgili 40'tan fazla kayıtlı güvenlik olayı meydana gelmişti. Bu nedenle Tilikum'un ilk suçu olmaması şaşırtıcı olmasa gerek. Dawn aslında Tilikum'un üçüncü kurbanıydı. Bu yüzden Tilikum'un geçmişi düşünüldüğünde o gün yaşananların tamamen beklenmedik olduğu söylenemez.
Tilikum'un hikayesi de trajediyle doluydu. Henüz 2 yaşındayken İzlanda açıklarında annesinden koparıldı. Kanada'daki Sealand Pacific isimli tesise gönderildi. Sealand'daki yaşam koşulları Tilikum için çok acımasızdı. Yemekleri eğitim için sık sık kesiliyordu. Tankı paylaştığı iki baskın dişi orka onu sürekli ısırıyor, kovuyor ve hırpalıyordu. Tilikum günde 8 gösteri, haftada 7 gün performans sergilemek zorundaydı. Yıllar boyunca orka uzmanları şunu söyleyip durdu: Tilikum aşırı stres altında. Yıllarca süren kötü muamele ve stresle daha da kötüleşen saldırgan eğilimlerinin onu bir saatli bombaya dönüştürdüğü konusunda uyarılarda bulunuyorlardı. Yıllarca süren bu acımasız yaşamın ardından Tilikum ilk kez kan tadına bakacaktı. 1991 Keltie Bryan'ın ölümü. 21 yaşındaki Keltie Bryan Sealand'da çalışıyordu. Sıradan bir iş gününde ayağa kayıp havuza düşmüştü. Suyun yüzeyine doğru yüzerken bir anda Tilikum onu yakaladı ve havuzun dibine doğru sürüklemeye başladı. Havuzdaki diğer iki katil balina ise adeta Tilikum'a yardım ediyorlardı. Katie'yi boğulana kadar havuzun dibinde tuttular. Bu olaylardan sonra Sealand kapandı. Tilikum ise 1992'de SeaWorld'e transfer olmuştu. SeaWorld'de olaysız geçen 7 yılın ardından Tilikum ikinci kurbanını alacaktı.
Sheriff deputies have identified the 27-year-old man found dead in a killer whale's tank at SeaWorld. The victim is Daniel P. Dukes from South Carolina.
6 Ocak 1999'da Daniel isimli bir evsiz adam geceleyin gizlice SeaWorld'e girip Tilikum'un tankına atlamıştı. Ertesi gün cansız bedeni havuzda bulunmuştu. Vücudunda ciddi yaralanmalar vardı. SeaWorld ise sadece bir boğulma açıklaması yaptı. Ancak olay hala tartışmalıdır. Bu olaylardan sonra uzmanlar Tilikum'un tutulduğu koşulların agresyonunu arttırdığını sık sık dile getirdi. İşte Tilikum'un tüm bu geçmişi 2010'daki felaketin zeminini hazırlamıştı. Dawn Brancheau hayvanlara her zaman sevgiyle yaklaşmıştı. Tilikum'la arasında güçlü bir bağ olduğu da söylenirdi. Bazı eğitmenler Tilikum'un Dawn'a aşık olduğunu bile iddia etmişlerdi. Bu da ona yapılan saldırıyı daha da şok edici kılıyordu. 2010'daki o gösteride Tilikum Dawn'u suya çektiğinde ilk an herkes bunun bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünmüştü. Ama saniyeler ilerledikçe havuzun yüzeyinde beliren gölgeler bu olayın masum bir an olmadığını açıkça gösteriyordu. Tilikum'un dev gövdesi suyun altında çalkalanıyor, Dawn'un kurtulmasına izin vermeden onu tekrar tekrar savuruyordu. Dakikalar geçiyor, havuzun yüzeyi giderek kararıyordu. Kimse yaklaşmaya cesaret bile edememişti. Orkalar rastgele hareket eden canlılar değillerdir. İnanılmaz derecede zeki hayvanlar oldukları için hareketlerinde çok dikkatlidirler. Bazı uzmanlar o gün yaşanan olayların Tilikum'un yıllarca içinde biriktirdiği baskının, zorla yaptırılan gösterilerin ve geçmişindeki travmaların sebep olduğunu söylüyor. Her ne sebeple olursa olsun sonuç korkunçtu. Otopsi raporları gerçeği acımasız bir şekilde ortaya koymuştu. Dawn hem boğulma hem de şiddetli darbe sonucu hayatını kaybetmişti.
Vücudunda kırık kaburgalar, parçalanmış göğüs kemiği, yerinden çıkmış eklemler ve sırtında derin aşınmalar vardı. Bunlar bir kazanın değil, dev bir hayvanın kontrolsüz gücünün izleriydi. Ama SeaWorld hemen olayın şeklini değiştirmeye çalıştı. Dawn'ın kayarak düştüğünü ve at kuyruğunun saldırıyı tetiklediğini söyleyerek suçu kendi eğitmenlerine atmıştı. O gün orada olayı izleyenler ise bu açıklamalara çok sinirlenmişti. Bir tanık şunları söyledi.
And I got more infuriated when I came home and saw the spokesperson for SeaWorld saying she slipped and fell into the tank, which was not what happened at all.
Olay sonrası Amerika İş Güvenliği Kurumu tüm video ve fotoğrafları derhal topladı. Haber kanalları görüntüleri talep etti fakat Dawn'ın ailesi tek bir gerekçeyle buna karşı çıkmıştı. O görüntüler dünyanın görmesi için değil, Dawn'ın anısına saygı için saklanmalıydı. Dawn Brancheau'nun ölümünden sonra SeaWorld ciddi değişiklikler yapmak zorunda kalmıştı. Artık eğitmenlerin orkalarla suyun içinde çalışması tamamen yasaklandı. Güvenlik prosedürleri yeniden düzenlendi. Eğitim programları değiştirildi. Dawn Brancheau'nun ölümü ve Tilikum'un hikayesi belgesellerin konusu olmuştu artık. Bu belgeseller tüm dünyada büyük yankılar uyandırmıştı artık. SeaWorld'un ziyaretçi sayısı düştü, gelirler azaldı, ünlü sanatçılar konserlerini iptal etti. Ve 2016'da SeaWorld şu açıklamayı yaptı. Orka üretim programımız sona erdi. Parktaki orkalar SeaWorld'deki son nesil olacak. Yani Dawn Brancheau'nun ölümü sadece trajik bir kaza değildi. Bu, zeki ve sosyal bir canlının yıllar boyunca maruz kaldığı esaretin, kötü bakımın ve ağır baskının bir sonucuydu. Tilikum'un hikayesi ise insanlığın unuttuğu bir hakikati fısıldıyor. Vahşi bir canlıyı ne kadar evcilleştirdiğimizi düşünürsek düşünelim, onun içindeki doğa asla tamamen susturulamaz. Bu videoyu beğendiysen ve bu tarz hikayelerin devamını gelmesini istiyorsan abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.